Efendim merhabalar. En çok izlenen piyasa videosuna hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, ikinci eli en objektif. Piyasa bize ne söylüyorsa biz de sizlere onu söylüyoruz. Bu sloganla çıktık. Çok kısa bir sürede en çok izlenen otomobil piyasa videosu olduk. Şimdiden bu gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Arkadaşlar iki şeyi hatırlatmam gerekiyor. Birincisi arkadaşlar, abone ol butonunun yanında bulunan zil ibaresine tıklarsanız videoyu atar atmaz size bildirim gelecek. Bu birincisi çok önemli. İkincisi de arkadaşlar şöyle bir omuz verin, bir ittirelim kanalımızı. Biraz daha hızlı bir şekilde büyüyelim. Daha fazla kişiye otomobildeki dönen oyunlar, dönen dolaplar daha fazla kişinin önüne düşsün. Bizler sizler için günlerimizi harcayıp bu videoları hazırlarken sizler de bizlere abone olarak videolarımızı beğenerek, beğenirseniz daha fazla kişiye ulaşma şansı olur. Ve arkadaşlar mutlaka videoyla ilgili nokta dahi olsa yorumlar yapın ki daha fazla kişiye ulaşmamız, sizlerin de yapacağınız şeyler bunlar. Hadi dolu dolu bir videoya geçelim. İkinci eli konuşalım, otomobil fiyatını konuşalım. Akaryakıtın otomobil üzerindeki satış etkisini konuşalım. Otomobil dünyasında, otomobil camiasında neler yaşanıyor görelim. Hadi videoya geçelim. Şimdiden iyi seyirler efendim. Sevgili arkadaşlar hemen konumuza girelim. Çok fazla konumuz var. Önce sizlere anlatmak istediğim yapılan kırk beş elli gün önce yapılan Ö T V matrah düzenlemesi ve bu düzenlemede üç tane ana şeyimiz vardı. kırk beş, elli, seksen. Arkadaşlar araya altmış ve yetmiş eklenerek beş kademeye çıktı. kırk beşte hiç araç bulunamıyordu. Şöyle bir şey söylediler. kırk beş dilimde hiç araba yok. Bu nasıl olacak dendiği zaman yakın bir süre sonra dolar aşağı düşecek ve kırk beş dilimde araç bulunacak dendi. Bakın düzenleme yapıldı. Üstünden elli gün geçti. Hala arkadaşlar dolar kuru aşağı gideceğine yukarıya çıkıyor. Yani bırakın kırk beş dilimine dolar düşecek, araç girecek. elli dilimde araç kalmadı tekrar. Yani tekrar araçlar altmış, yetmiş ve seksen dilime ulaştı. Eğer bu ara dilimler gelmemiş olsaydı, yani elli, altmış var, elli vardı, altmış ve yetmiş gelmemiş olsaydı tekrar bütün arabalar seksen dilime koşar adım gideceklerdi. Hem artan maliyetler araç fiyatlarını, e, yukarı yönlü hareket ettiriyor. Hem de arkadaşlar biliyorsunuz bir yıldır çip sorunumuz vardı. Buna nikel sorunu gibi, kauçuk sorunu gibi, savaştan sebep başka başka Rusya'dan gelen ham maddeler de eklenince epeyce otomobil piyasasının kamburu çoğaldı. Yani fiyatlar artarken kırk beş dilime girilmesi gereken, gireceği söylenen otomobiller kalmadığı gibi dolar kuru aşağı düşecek, buralarda otomobil Olacak. Biz bu işi boşa yapmadık diyenler elli dilimde de artık neredeyse otomobil kalmadı. Sizlere hatırlatmak istediğim en önemli ayrıntı şudur. iki bin on sekiz yılında yine böyle arkadaşlar pazar çok sıkışmıştı. Otomobiller satılamıyordu. Otomobil camiası hükümete baskı kurarak bir sonuç elde edildi. iki aylığına K D V yüzde bire çekildi arkadaşlar. Ö T V'den de feragat edildi. Belli bir oranda düşürdü. iki ayda satış patlamaları geldi. Şimdi yine iki bin on sekizde olan bir süreliğine iki ay veya üç aylık bir sürede K D V oranı yüzde bire düşer mi? Bunun önündeki en büyük engel ne? Bunun önündeki en büyük engel iki bin sekizde olan bulunurluk. Araç bulunurluğu. Bugün iki bin sekiz, iki bin on sekizde olan araç bulunurluğu doğrudur. O derece bir araç elimizde stok bir araç yok. Zaten arkadaşlar ben sizlere son videolarımda otomobil piyasasının nasıl bir yol haritası izlediğini söylüyorum. Az sat çok kazan. Taktik bu. Hem ikinci el cephesinde hem de sıfır cephesinde. Yani bir bayi ayda elli tane araç satacakken şimdi diyor ki on tane satarım, temiz satarım, aynı paramı kazanırım. Veya işte otogalerilerin stratejileri de böyle, alsatçıların stratejileri de böyle. Yani az sat çok kazan ama şu anda şu yakın zamanda sıfır, bakın sıfır geçen ay elli bin adet satılmış. Bunun içerisinde Ö F, Ö T V muafiyetine giren araçlar, e, filo firmalarını katıyoruz. İnanın orada binici kesimi çok az. Bana şunu söylüyorsunuz her, e, videoların altında yorumlarda, abi böyle bir piyasada işte mazotun yirmi beş lira olduğu, benzinin yirmi dört lira olduğu bir piyasada elli bin araç satılıyorsa artık biz bu otomobil piyasasından hiçbir beklentimiz kalmadı. İnsanlarda çılgınlar gibi para var. Belli bir zümre isterse arşa gitse fiyatlar hiç beklemiyor, otomobil alıyor diye. Arkadaşlar gazete köşe yazarı Emre Özpeynirci'nin bir haberini sizlere kısaca derlersem, Şubat ayında bizde sıfır otomobilde elli bin adet satıldı. Bizimle nüfusu aynı olan Almanya'nın iki yüz bin araç satıldı arkadaşlar. Bakın elli bin bizde satıldı. Biz de hani şişiriyoruz ya, pompalıyoruz işte bu kadar araç fiyatlarının artmasına rağmen bu satışlar gelmiş işte falan diye, ama bakın bizim nüfusumuz da aynı Almanya'nın nüfusunda arkadaşlar dört kat fazla araç satılmış. Bizde elli bin satılmış, onlarda iki yüz bin satılmış. Buradan ekonomi kıyaslaması falan yapmıyorum. Sadece şunu, satılan araç üzerinden rakamsal bir kıyaslama yapıyorum. Halbuki Almanya ile tekrar bir kıyaslama yaparsak bizim genç nüfusumuz, aktif nüfusumuz çok çok daha fazla. Yani normal şartlarda bizim o rakamların iki katını, dört yüz bin sayılarına çıkmamız gerekiyor ki. Çünkü bizim genç Aktif, her sene yaşını doldurmuş, ehliyetini cebine koymuş, bekleyen bir nüfusumuzun olduğunu göz ardı etmeyelim. Zira bu ehliyetini almış genç arkadaşlarımızı oluşturan iki üç yıldır ehliyetleri cebinde otomobil fiyatlarının makul bir seviyeye gelmesini bekleyen yüz binlerce insan olduğunu unutmayalım. Bizim gibi YouTube'a otomobil içeriği üreten insanları takip eden kişilerin büyük oranda otomobil almak isteyenler ve ilk kez otomobil alacak insanlar oluşturuyor. Bunu biz nereden anlıyoruz? Topluluk bölümündeki anketlerden anlıyoruz arkadaşlar. Düzenli olarak anketler yaptığım zaman bizleri takip eden insanların büyük çoğunluğu otomobil almak istiyorlar. Otomobil almak için uzun yıllar, uzun süredir beklediklerini ifade ediyorlar. Bizler de piyasaların makul bir seviyelere gelmesini gerçekten bekliyoruz. Bunun devletimizin burada bir Ö T V'den veya K D V'den bir feragat etmesinden başka bir yolunun kalmadığını ben kendi adıma düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, uzun bir süredir otomobil almak için bekleyen, ehliyetleri cebinde iki yıldır bekleyen kardeşlerimiz bugünlerde onlar da artık abi hani makul gördüğümüz araçları banka kredisi yoluyla almak istiyoruz ama kredi oranları, Merkez Bankası faizleri on dörde düştü ama kredi oranlarında hiçbir değişim olmadı ve biz burada mağduruz. Araç hazır, halihazırda paramız yok, çalışıyoruz ama krediyle otomobil sahibi olmak istiyoruz ve bu konuda hiçbir çalışma yok diyorsunuz. Doğrudur arkadaşlar. Kredi oranları gerçekten hani Merkez Bankası faiz oranları düştü ama bankanın kredi verdiği oranlarda maalesef bir düzenleme henüz yapılmadı. Oysa ki aslında bu kırk sekiz aya vade sayısı çoğaldı ama kredinin, e, politika faizinin düşmesiyle beraber kullandığınız faiz oranı düşmedi maalesef. Bununla ilgili bir çalışmayı otomobil binicileri gerçekten bekliyor. Hatta satıcıları da bekliyor. Çünkü insanlar bu yola başvurup otomobil sahibi olamıyorlar. Onu söyleyelim. Ee, arkadaşlar yakıt, akaryakıt fiyatlarını son videolarımda sıkça sizlere insanların otomobil almak isteyen genç arkadaşlarımızın artık otomobil sahibi olmak istediklerini ama otomobili olanların da balkondan otomobillere baktıklarını söylüyordum. Ama buna rağmen otuzlu yaşlarını doldurmuş otomobil ihtiyacı olan kardeşlerimizin de otomobil almak istiyorlar artık. Uzun bir süredir bekliyorlar ve bekledikçe de otomobil fiyatlarının düşmediği gerçeğini görmüş durumdalar. Sevgili arkadaşlar, konuyu toparlayacak olursak sıfır cephesinde her ne sebeple olursa olsun Ö T V muafiyeti gerek, gerek firo firmaları gerek kiralama şirketleri Sonuç itibariyle elli binde araç satılmış. Yani otomobil piyasa videosu yapan, otomobil köşe yazarları, otomobil piyasasını araştıran herkes buna rağmen, bunca olumsuzluğa rağmen, bakın fiyatların bu kadar fazla olmasına rağmen ve akaryakıtın da bu kadar fazla olmasına rağmen otomobil bulunurluğuna da bakıldığı zaman elli bin satışını beklemiyorlardı. Yani otuz bin, otuz beş bin bandı bekleniyordu. Buna rağmen elli bin otomobil sıfır cephesinde satılmış Şubat ayında. Ama aynı şeyi ikinci el otomobil için söyleyebilir miyiz? Hayır. İkinci el tarafı sıfırdan da kötü arkadaşlar. İkinci el tarafı tamamen cenaze durumu gerçekten. Artık bakın Mart'ı ortaladık. Nisan'a doğru gidiyoruz ama ikinci el tarafında hareket yok. Bir kısım arkadaşımız nasıl kardeşim siz bunları söylüyorsunuz, işte ikinci el tarafında satış var diyor. İşte galerilerde araç satılıyor. Arkadaşlar ayda beş tane üç tane satmış bir galeri bunu günde satıyordu. Yani ikinci el tarafındaki satılan araçların da zaten yüz bin T L altı, işte Şahin, Doğan diye nitelendirdiğimiz düşük bütçeli araçlar. İkinci elin kilometresi düşük, modeli yüksek araçların da hiçbir hareket yok. Onlar daha çok bakın nerelerde karşımıza çıkıyor? Sıfırın Egea'larında, i onlarda Hyundai'nin, i yirmilerde bulabildikleri daha ekonomik, işte Sandero gibi, e, Dacia Sandero gibi araçlarda yöneliyorlar. Gidip de örnek veriyorum üç yüz elli dört yüz bin liraya donanımlı bir ikinci el alacağına gidip orada boş bir Egea'ya alırım diyor sıfır. Yani bunu bu şekilde anlayabiliriz. İkinci el tarafında tamamen bir hayal kırıklığı var. Dediğim gibi sadece düşük bütçeli araçlar ikinci elin çeviren, satış yapan tarafında. Onun haricinde ikinci el çok kötü bir durumda. Bu artık Mart'a bakın ortalık Nisan'a doğru gidiyoruz. Elbette ki Nisan ayından sonra uzun bir süredir araç almak isteyen insanlar zaten araç sahibi olmak istiyorlar. Bakın insanlar da artık ben otomobil almıyorum, aldırmıyorum değil. Ben otomobil alamıyorum söylemi gelişti. Yani geçen senelerde otomobil fiyatlarını yüksek bulanlar bu senelerde otomobilin artık fiyatlarının düşmeyeceğini onlar da kabullendi. Ama diyorlar ki bir Ö T V düzenlemesi, bir K D V düzenlemesi yapılsın. Biz de otomobil sahibi olalım. Otomobil almak istiyoruz. Otomobili olan kesimde otomobil fiyatlarının, e, düşmesini elbette istemiyor. Çünkü bakın Aralık ayında arkadaşlar rekor bir ikinci el satışı gelmişti. Sizlere bahsetmiştim. Tüm zamanların neredeyse rekoru gelmişti. Neden? Fiyatlar daha da yükselecek. Daha da yükselecek. Yani bizim ülkemizde maalesef Bir şey daha da yükseldikçe daha da yükselecek endişesiyle satış getiriyor. Nerede yani e, bu yükselecek, ben de alayım, bir daha alamam. Bir daha bu aracı bu fiyatlardan da alamam endişesi doğuyor. Bu şimdi yatay bir seyir var arkadaşlar. E, fiyatlar yatay seyrederken de insanlar acaba düşer mi? Biraz daha beklemeliyim gibi bir beklenti içerisine giriyor. Arkadaşlar söylediğim gibi işte ikinci el tarafında bundan sonrasını Mart'ı bitirdik, Nisan'a gidiyoruz. Bunu insanlarımızın davranışı, talebi belirleyecek. Eğer geçen sene gibi bir talebe girerler mi? İşte girmemeleri için ya da girmeyeceklerini gösteren emareler, işte mazot akaryakıt fiyatlarının artış olması. Ama biz geçen seneden fiyatların çılgınlar gibi yükseldiği dönemde satış rekorları geldiğini de unutmayalım. Yani bunu da altına dipnot olarak geçen sene en fazla yukarıda satışı artık yani pik noktasına ulaşmış, doyumun da doyumuna ulaşmış bir fiyatlardan satış rekorları gelmişti. Bunu da sizlerin önüne bilgi olarak koyuyorum. Bu şekilde değerlendirin. Yine aynısı olur mu olmaz mı? Bunları yaşamadan bilemeyiz. Arkadaşlar bu videoda sizlere ikinci el ve sıfırı elimden geldiğince, dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşelim. Bundan sonra havalar ısındıkça, otomobil piyasasında gelişmeler oldukça sık sık videolar yaparak sizlere zaten biliyorsunuz elimden gelen geldiğince piyasayı anlatmaya, piyasanın durumunu özetlemeye çalışıyorum. Efendim bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.